Ha. Ya dayı bir sana takıyorlar bir bana, bu nedir ya?
İleriyi tarıyorum. Duman indi.
A geliyorlar.
Hepsi burada, koş koş koş
Koş koş koş koş koş.
Gel geri gel geri gel, smoke at.
Kuvvet işareti burada.
C'ye geçmiş olabilirler bu arada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yürü git. Ultim hazır.
Ben senin yanına geleyim.
Bekle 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 bekle.
Gökte ne var?
Buradalar buradalar miktarı.
Seç ulti.
Seçeceğim var mı?
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Hadi sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Hadi. Helal.
Helal.
Kör falan ne varsa atın.
Tarıyorum. Yakar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Tamam.
Duman indi.
Kurup geri çekilelim hemen.
Gir abi gir abi, ben kapatacağım.
Burası.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Gel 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 çabuk gel.
A'da düşman.
At line-up'ını, at line-up'ını. Var mı line-up? Atıyor mu?
Var var.
Tamam at.
Dibine.
Düştü mü?
Evet evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku. 12'den.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tabanca.
<laughs> Al sana klip, al sana klip. <laughs>
Oba.
Çok etkileyici.
Kanka.
Kontrolünü kaybetme.
Harbi kardeşim sen bu line-up'ların atası olmuşsun ya.
Adam kanalı var, izleyin ya.
Versene kanal ismini.
Kanka reklamı nasıl ama gördün mü, yedirdim. Görüyor musun? <laughs> Öyle tatlı tatlı yedireceğim.
Bu aldı.
B'de düşman görüldü.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
<laughs>
Kanka benim 2 yıl var mı?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Reyna bloklama ya.
Dolduruyorum.
Bu arada ben ok almayı unuttum.
7 geldi ya.
Dolduruyorum.
Oğlum kırılıyormuş, niye kırmıyorsunuz? <laughs>
Bekle.
Kanka dönün dönün bence.
TCB
Dönüyorum. Hil var mı Seç?
12 saniye.
Tamam.
Geliyorlar.
Duman indi. Görüş sağlıyorum.
Görüldüler.
O heal bana vasıf olur mu?
Dolduruyorum. Kuvvet işareti
İki var, iki var.
Son 30 saniye.
Kanka bir daha vardı.
Ben dur silaha bakıyordum ya.
Spike A'da düştü. Güle güle.
Reyna içeride Asra. Öbür önemli değil. Spike orada gel.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Helal.
Helal. Bir açıldık abi, bize bir şey oldu.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Lan hiç madem böyle şeyler var niye göstermiyor? <laughs> Oğlum yavaş yavaş.
İşi koydum.
Bak kanka şimdi izliyorsun nasıl ölecek bak. Orada bakayım bir enayi yakalayabilecek.
Acele etmeyin de. Info veriyor burada. Gözükmeyin de.
C C C C gelecek.
İyi denemeydi. İyileştiriyorum.
Dönün şimdi dönün. Dönün dönün.
Oradalar zaten, iki kişi orada. Dönün dönün, iki kişi orada.
Orbu da alsam ultim geliyor.
Tamam al sen. Elimden geldiğince koruyacağım. Koruyun beni.
Ultim hazır.
Gelin hadi.
Gelin gelin. Kanka.
Duvar kurdum.
Gelin koruyun gelin.
B'den gidiyor biri. Biri B'den.
Gelsin gelsin.
Bir düşman kaldı.
Ben gerekirse yakın oynarım kanka. Okum var zaten.
Duman atıyorum.
Tertemiz.
Çok iyi oğlum sen hiç amına koyayım neymişsin sen?
Ne oldu lan? Sage'i delirttiler kanka.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için
benim ultim var.
Ya ben o kadar kötü bir oyuncu muydum yani? Ne oldu?
Evet.
Evet öyleydin. <laughs>
Info alıyor buradan, az geri durun.
Oğlum ben en son iki kişi üstteydim. Bizi geçmişsin.
Spike burada.
Beyler bekleyin, adam bıçak atacak.
Sage duvar açıp kurarsın kanka.
Marş marş.
Gerisi bizde zaten.
Gelin gelin geri gelin.
Geri gelin.
Girme.
Geri.
Kuvvet işareti burada.
Ya. Solda solda solda.
İleriyi tarıyorum.
Bizde o.
Arka gelir mi?
İsterseniz dönün. Oha Reyna girdi buraya.
Gir gir.
Reyna spike'ı kur Reyna. Oğlum oraya okuyor ki nasıl açayım?
Base tarafında adam.
Ultim var.
Tamam bence gerek yok ya. Oklarım var ya karşıda direkt.
Spike nerede?
Bekle. Bekle sen ultiyi hazır tut.
Duman indi.
Fade low.
Arkaya baksana sen. Lurk yemiyor.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Burada.
Geliyor.
Arka geliyor lavuk. Birim bıçak gelir mi?
Gelmez.
Koş koş koş.
Bizi bekliyor. Kili oynayacak herhalde.
Yok kimse yok.
<laughs>
Ben diyorum ya bizi bekliyor. Kili oynayacak diye.
<laughs> Tamam burada yok diyor ben. Ne yapayım kanka? Adamı da kontrol edemem ya. <laughs> Sen gittin kurban verdik kendine.
Vallahi her seferinde beni vuruyorlar böyle durumda zaten.
Vallahi. <laughs> İnşallah.
Olsun be kardeşim.
Teçhizat lazım.
Gruba gelsenize dur. Gruba çağırayım oynayalım ya.
Beyler Sikim Sonic Vandal'ı olan var mı ya? Sage versene kanka onu.
Yağmacı var da.
Hadi göreyim sizi.
O iyi mi?
Abi neredesin abi? Gel takas.
İleriyi tarıyorum.
At sen bir okuna. Vallahi çok şeydi işte abi. Eyvallah. Ulti açın, ultimi koruyun. Smoke içinde aç.
Bence buradalar. Geri dön, geri dön.
Lan Sage. Sage niye de blokluyorsun oğlum?
Geri dönün geri.
Teşekkür ederim.
Lan adam gelmiş. Reyna.
Dön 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 side dön side dön.
Canım bir oğlum. Hiç kovalar gibi kaçıyorum valla.
Dikkat.
Bir can.
Yardım edin bak Spike gider.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Vurun aslanlarım.
Yerinde. Ultim hazır.
Kendi base'inden geliyor. Acele etme acele etme.
Görüş sağlıyorum.
Gelsin baba burada line up'çı var hele gelsin.
Adamsın başa belasın.
Bana göster kendini Sova.
Ne?
Can.
Hil basacak hil hil.
Senin için.
Tamam, çok çok ses yapma istersen sen içeri git.
Harbi içeri git bu arada adamla aynı.
Arkada da bekleyebilirsin hiç fark etmez.
Tamam içeri.
Ulti var ya.
Gel oğlum.
Gel.
Hele. Kanka ben size hepinizi gruba çağırıyorum gelin.
Çağır kanka.
Dünyalarını karartalım.
Biz zaten birimle preyiz. Beraber oynayalım. Abi ben önceden seninle oynamıştım ama tam böyle oynayamamıştık. Şu an ben bayağı keyif aldım yani.
<laughs> Eyvallah.
Birim line-up'ı üstüne Sova line-up'ı. <laughs>
Abi herkes şimdi o grupta.
Evet.
Aynen.
Herkes grupta galiba.
Reyna yok.
Var mı
Görüş sağlıyorum.
Yok gruptaymış, tamamdır. 5 kişi atak ya. Güzel ekip. Ben flash atıp gelebilirim.
Rank'ta mı bu arada benim bu maçtan sonra rank belli oluyor.
Dolduruyorum.
Biraz.
İlk saat dikkat.
Girin kanka, beklemeyin.
Reyna arka geliyor, dikkatli ol.
Site 1.
Andrevan.
Beklemeyin diyorum.
City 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 orada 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 orada.
Kuruyorum Spike'ı.
Evan'a çıkıyor büyük ihtimal.
Bıçakla kırıyor. Anam çok kötü attım.
Short lan short short.
Short mu?
Bir düşman kaldı.
City.
City o da. Abi arkaya kurmuş ya Spike, haberin olsun.
Brimstone bekle arkada. Brimstone bekle, ultim var ya.
Abi kötü kurdum ben biraz. Line yapmadı.
Dibine.
Yok City hala.
Eğimimde abi. Bravo.
Helal.
Baştan say. Süper üst düzey bir taktik.
Ama bana yapıyorum abi. Kadir fark ettin mi?
Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Sen nerelisin?
Oğlum sana
Egeli misin?
mı aldın, ne yaptın? <laughs> Bir şey aldım.
Egeliyiz abi. Egeliyiz biz abi.
Yeniliyorduk la galiba.
Evet.
Evet.
Yeniliyorduk, döndürdük.
Cem mi baksak abi?
Haydi gidelim
Şu Kayo'nun bıçağına bir fake atıp.
Benim ultim var yine. Kurarsanız.
Arkandayım.
Tamam. Baba Spike'ı kurun yeter bak. Karşı kutunun yanına kurun.
Abi Spike'ı nereye kurayım tam?
İstediğin yere kur.
Kutunun yanına mı kurayım? Tamam. Tamam abi,
İster kutunun ucuna kur, ister tam karşıya kur. Her yere var.
Abi.
KO'da.
Alıyorum oradan.
Abi şu orba alayım, ultim gelecek. Abi ultim gelecek, ultim gelecek.
Al al al.
Drone açayım mı?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Duman indi.
Ben ultim açıp giriyorum abi.
Drone aç abi.
Sen drone aç.
Drone info veriyorum, info veriyorum.
Double door var.
Göremiyorum. Arka bir var, arka bir var, kutu bir.
Double door var, double door var.
Ya, kutu arkası var.
2 site 1 double door.
Double door bir abi.
Spike C'de düştü.
Abi bir double
Bir düşman kaldı.
Bravo abi.
Double door dedim de ben şey yapamadım çok.
Son oyuncu.
Abi ben
Side'ın içinde.
Algılayamadım tarama.
Olsun abi.
Helal.
Helal.
Adamsın.
Bu silah ne lan?
Hadi lan oğlum şu gümüşe geçeyim lan Allah rızası için.
Son sayı.
Geçersin abi, ne kaldı ya.
Bronzdan çok yoruldum ya.
Yağmacı abi kimdeydi? Yağmacı. Atar mısın abi?
Gel.
Atayım kardeşim, ne demek.
Eyvallah abi.
Bana bir vandal atar mısınız be abi?
Ne istiyorsun?
İste gel gel. Gel.
Fark etmez.
Hiç fark etmez. Bende siyah var biliyor musun abi?
Gel gel.
Teçhizat lazım.
Al.
Attı attı.
Tamam attı. Gel burada var gel.
Aldım aldım abi, ben aldım.
Ha okey tamam. Kanka oku uzun ok atacağım tamam mı? Geç düşüyor ama her yeri gösterir.
Sıkıntı yok abi.
İleriyi tarıyorum.
Ya biz içeri girene kadar şey olsun. <laughs> O bıçak bana işlemez ki.
Artık gücünüz yok.
Pikleyebilir ya. Piklemedi hala.
Oha teleport attı. Kimdi lan o?
Kaldırıyor galiba.
Infoline tekrar.
Gökte ne var?
Abi
Dön dön dön.
Ben C'den girdim.
Oradaymış ya. Pardon.
Double door'dayım.
Abi Reyna Heaven'daydı en son.
Spike alıp kaçsak güzel olur.
Abi ben şu an B side'deyim. C de boş, B de boş.
Alamadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix'i arkalayabilirsin.
Bir Heaven iki site galiba.
Deneyeceğiz. Heaven'dan çıkarttı.
Son 30 saniye.
<laughs> Deliyle deli olmak lazım.
Hedef yerde.
E yap.
Gözleri
Neredeydi bu ya?
Kolonya buldu amına koyayım. O nasıl bir flash'tı?
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlar.
Eyvallah.
C yapalım mı? C sanki biraz rahat giriyoruz.
C yapalım abi.
Olur.
Ultim var. Rahat oynayın.
Biraz geniş ya ondan
Tamam, bende de ulti var. Zaten bu sene güzel bir ok da atayım size.
Birim alabilir misin ya?
Gel gel.
Okey, eyvallah.
Phoenix bu atın ejder güzel ama eğimi bozuyor sanki lan.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Vallahi abi güzel ya. Ondan.
Spike düştü.
Spike'ı ben alayım abi.
İstediğin renk varsa onu da takayım abi.
C boş gibi lan, göremedim. Ya bir kişi vardır da.
Kabusa gömülün.
Al işte.
Acemi.
Flash.
Kur, istediğiniz yere kurun.
Dönün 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 dönün. dönün.
Abi vallahi girebilsek kuracağız.
Dönün abi dönün.
Bir düşman kaldı.
Son abi.
Duman atıyorum.
Bitti.
Drone açıyorum, arka bende. Görürseniz info verin. Niye takımda konuşuyorsun?
Of yerim seni.
Helal.
Okey.
Helal.
Saldıranlar kazandı. Dolduruyorum.
Dibine.